Güneş, yükselen ve ay oğlaklar için kontrolü bırakmadan bağ kuramazsın. Sevgili Oğlak, bu hafta Güneş Yengeç burcundayken gökyüzü seni dış hedeflerinden içsel ilişkilerine yönlendiriyor. Her şeyi planlamak, organize etmek, garantiye almak sana güven verir. Ama bu hafta öyle bir enerji geliyor ki kalbinin hesap sormadığı konular aklına düşüyor. Aile, ilişkiler ve duygusal kırılganlıklar seni normalden fazla etkileyebilir. Ama bu zayıflık değil, tam tersine insani olmanın gücünü hissetme haftası. Aşk ve ilişkiler. Oğlak Burcu için ilişkide güven, sadakat ve istikrar önemlidir. Ama bu hafta partnerin senden duygusal görünürlük bekliyor olabilir. Sadece sorumluluk almak yetmez. Biraz da ruhunu göstermelisin. İlişkisi olanlar için kırgınlık varsa bu hafta affetmek ve bağ kurmak çok daha kolay olabilir. Yeter ki haklılık peşinde koşma. Bekar oğlaklar için uzun süredir duygusal kapıları kapattıysan bu hafta bir konuşma ya da rastlantı seni yeniden güvenmeyi hatırlatabilir. Kariyer ve para, iş senin oyun alanın. Ama bu hafta gökyüzü seni yavaşlatmak ve içe döndürmek istiyor. Yine de iş ortamında önemli bir sorumluluk sana gelebilir. Bu fırsatı değerlendir ama altına girip ezilme. Çarşamba sonrası iş planlarında netleşme başlar. Yeni bir düzenleme veya görev değişimi yaşanabilir. Finansal olarak bu hafta büyük riskler alma. Kontrolü bırakmadan da büyümek mümkün. Yeter ki plan yap ve adım adım ilerle. Ruh hali ve tavsiye. Oğlaklar duygularını kontrol etmeye çalışır çünkü zayıf görünmek istemezler. Ama bu hafta seni güçlü kılan şey tam da o duygular olacak. Yalnız kalmak, yazmak, geçmişi gözden geçirmek sana iyi gelir. Duygusal yüklerini taşıyarak değil, tanıyarak hafifle. Haftanın rehber cümlesi, kontrolü bırakmak güveni inşa eder. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gökyüzü fısıldar. Sen sadece kalbini aç.